Başbakanın annesi vefat ettiğinde, taziyeye gittiğimde yanında gördüm ben seni.
Hı hı.
Şaşırdım. Yani şu yüzden şaşırdım. Sizin böyle bir yakınlığınız var mı?
Yani açıkçası Başbakanımız sağ olsun beni gerçekten çok sever. Ben de onu çok seviyorum. Yani burada insanların dikkat etmesi gereken şu. Acun'un başbakanla ne işi var? Ya ben siyasetçi değilim.
Hala bu kadar yakın olduğunuzu, yakın mısınız yani? Öyle bir şey var hani.
Ben yakın, yani şöyle çok görüşmeyiz.
Bilinmediği için, yoksa ben olumlu olumsuz anlamda söylemiyorum.
Hayır şöyle, ben başbakanımızla görüştüğümüz zaman böyle ikimizin de gözleri parlıyor, sarılıyoruz, muhabbet ediyoruz. Hani öyle kalkıp da beraber çok uzun vakit geçirmişliğimiz yoktur ama senede birkaç kere görüşürüz, muhabbet ederiz. Yani sağ olsun halim hatırımı sorar. Yani beni sevdiğini hissediyorum. Ben de onu zaten hani sevdiğim için yani bir abi gözüyle gördüğüm bir insan açıkçası.
Evet.
Bazen dertleşiriz, sohbet ederiz. Yani kendi sorunlarımı da paylaştığım oluyor. Bazen fikir alıyorum. Gidiyorum, konuşuyorum, fikir de alıyorum. Yani dediğim gibi hani abim olarak gördüğüm bir insan. Ama orada da tabii şöyle bir durum var. Bunu altını çizmek istiyorum. Ben geçtiğimiz hafta İsmail Ünal'la yemek yedim. CHP'li belediye başkanı. Beraber yemek yedik. 2 saat muhabbetteydik. Dün akşam beni Selami Öztürk aradı. Kadıköy Belediye Başkanı. Çok sevdiğim bir abim. Yani benim buradaki hani orada da şimdi böyle kendi kendilerine yine Acun'a karşı millet dolduracaklar ya. Ya ben bir kere herhangi bir partiyle bir işbirliğim yok, bir beklentim yok, bir çıkarım yok. Hani hiçbir işimin hiçbir yerinde zaten öyle bir durum da yok. Bu da yani yine aynı kesimin bize karşı yürüttüğü bir taarruz gibi görüyorum yani. Açıkçası şimdi popüler olduğun sürece hedeftesin zaten. Bizim işte başarılı olduğun zaman daha çok hedeftesin. Bunlar bu işin bir parçası. Bunu bilerek de bu işe girdik. O yüzden kimseden de hesap sormuyorum yani.
Evet ama bir açıklamam vardı, AK Parti'ye oy verdim diye. O da olabilir yani şey.
Evet, üniversitede sordular. Hem de yani şöyle söyleyeyim, ben bunda nerede söyleyeyim söyleyeyim. Üniversitedeydik.
Evet.
Hiç de AK Partili bir ortam değildi. Bana sordular kime oy verdin diye, AK Parti'ye verdim dedim. Yalan mı söyleyeyim? AK Parti'ye verdim. Şimdi benim sonuç itibariyle bir oy vereceğim. AK Parti'ye oy verdim. Bizim şirkette 30 tane adam CHP'ye oy verdi. Bu olacak zaten.
Hayır, AK Parti'ye vermek de suç değil. Türkiye'nin %50'si AK Parti'ye oy verdi yani.
Hayır, ben o konuda şimdi ben bir kez daha söyleyeyim. Ben AK Partili değilim. Partinin herhangi bir yerinde değilim. Ülke güzel gidiyor. Ülkede yani tamam şimdi diyecek ki insanlar bizim sorunlarımız var. Tamam sorunlar ama eskiden daha çoktu. Ben çok şey hatırlıyorum. Ekonomik kriz hatırlıyorum. Türk insanının yani çok ciddi sıkıntılar yaşadığını hatırlıyorum. Yanlış anlamayın, ben bu mesleğe başladığım zaman şeyde değildi. AK Parti iktidar falan da değildi.
Evet.
Ben her partinin olduğu dönemde bir şekilde ben para kazanıyordum zaten. Ama yani AK Parti'nin ekonomik olarak göstergeleri zaten Türkiye ekonomisinin son 10 yılına baksın insanlar. Ekonomik olarak nerede olduğumuz belli. Ha, her partinin tabii ki sorunları olabilir, başarısızlıkları olabilir. Ben oralarında da değilim olayın. Oy vermem lazım. İstikrara oy verdim, başarıya oy verdim, AK Parti'ye verdim.